Diamond 4'sün sen. Olmuyor.
Kanka şey, benim ama MMR Challenger 900 Barış.
Neyse ya. Ya
Lan oğlum ne git belanı. <laughs> Aç çıktı, ben kick diyecektim, kendi çıktı. <laughs> Ben kick diyecektim, kendi çıktı. <laughs> Küfür edip kick diyecektim. Jason oyunu ne oldu reklamda? Abartma ya. Diyor ki Jason oyunu ne oldu diyor, reklamdayım hala. Abi zayıflamışsın, sıçtı mı? <laughs> Abi sıçmışsın. <laughs> 4 hesap Plat 3 MMR. Barış yala oğlum, yala yala. Oğlum niye banlıyorsun Furkan adamı? Oğlum niye banlıyorsun? Niye olduğunu söyle. Niye çabuk? Niye? Niye banladın? Malmış baktı be, seni de ben banlayayım o zaman. <laughs> Yeah! <laughs> O seni de biz banlayalım oğlum o zaman. <laughs> Çok komikti ya bence. Çok gayet komikti ya. Koptum. Baba bir sene ara vermiştim. Hala bıraktığım gibisin. <laughs> Merhabalar Üstadiyel Azam Reisül Vüzarayı vel Cumhur Orta Doğu ve Balkanların en değerli el ve göz koordinasyonu refleksleri en sağlam oyuncusu, nasılsın? <laughs> İyiyim sağ ol, sen nasılsın? Antrenman programın nasıl abi? Abi antrenman programı işte push pull legs. Push pull legs, push pull yapıyorum, bitiriyorum. Bu yeni ama bu daha bir hafta oldu bu stile geçeli. Ya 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 ya. Camille geldi mi peki? Babak Mille. Babak Mille'yi hatırlayanlar var mı? Babak Mille'yi hatırlayanlar var mı ya chatim? Yalnız şu Second Wind'le mi değiştirsek şunu? Ornn Morn var zaten. Aa skinsiz onu. Çağrı'da ayıcı Camille var lan. Elinde selam çakan Camille skini. Abi ne sanki Black Alistar var. <laughs> Ya zor. Sanki Black Alistar varmış gibi tribe girdik ya. Of abi nasıl özlemişim şu çarı ya. Uğur 200 kilo bench basıp %30 yağ oranında olmak mı? 70 kilo bench basıp estetik parçalı bir şey olmak mı? Ya ben 200 kilo bench %30 yağ oranı vücudu istiyorum. Yağ oranı %30 ama 200 kilo bench yok bizde. <laughs> Çünkü diğerini yapamaz. Niye yapamam? 60 kilo verdim oğlum işte. All in lose girdim, her zaman oynadığın gibi oyna. Demiş mi Barış? Neyse tamam susun. Başladık. Hemen lane'e geldim arkadaşlar. Grasp stacklerini dızalamaya. Herhalde Rammuç Blue'dan başlıyor ya da bizim red'i mi alıyor? Yo. Bak geldim, tık base'i koydum, çıktım. Bu kadar. Kanka onu nasıl tutturdun bana? Eşşoğlu eşek. Gel.
Ha. Ah anne. Neyse güzel yine de. O tutsa yani canını bayağı yakacaktım. W'yu şöyle bir doğru ben bir vurayım da sen boss'un kim olduğunu hatırla yani. Devam, jungle yokmuş gibi oynamaya devam chatim. Şu hareketleri de hani yapacaksınız ki Camille oynadığınız belli olsun. Bir W'yu daha verdim ağzına. Biraz abarttım. Hop bir flash. İyi, iyi ki atmadım flash'ı. Şu an öleceğim. Kaç oğlum Uğur. Hadi bakayım. Buna gidelim sen ne istiyorsan. Ha gel. Herif öldürdü beni. Oy sakın. Ben base'e atarım. Şey çar dönüyor. Abi minyonların da anasını koymasam mı ya? Ha? <laughs> Şeyin parasını bekleyelim ya. Ha? Aa, Braha Gaming. Aa kaçırdı kaçırdı kaçırdı. Büyük bir yere kaçırdım pislik keçi. Hadi Uğur şurada farm kaçırmama sekansı istiyorum senden. Mokaçsın bir tane olur. SS'imizi verdik. Tamam güzel. All-in'leri kazanmam zor. Ya Divine'dan sonra bu herif zaten yiyecek yani. Onu kendi de biliyor. Divine'a kadar şöyle gitmem bile güzel chatim. Güzel güzel takaslar bunlar. Bunlar görmek istediğimiz trade'ler. Hop şöyle bir Q'ya bir çaça. Tecrübe tecrübe. Tecrübe tecrübe ya. Gel oğlum gel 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 gel. Gel. Baby, oh, oh, oh. Adam altı olunca sıkıntı başlayacak ama. Ama şöyle götüne de W'yu koymadan rahat edemiyorum be Ornn'um. Ne o? Kog'Maw mid gank atsa ne olur be oğlum. 6 oldu işte şu an sıkıntı başladı chatim. Hani üstüne E atsam keseceğimin garantisi yok. Güzel. Bir W daha şöyle ağzına. Hop öldük. İyi. Ben olsam o Ornn ulti atardım yani. Manam da yok ya. Ultisine ulti atsam bir şeyim kalmazdı yani. Daha peksimet yok mu ya? Evet öldük.
Dur oğlum. Ulan bir anda böyle Riot Games mana falan verecek. Güzel bu arada, flash'ı yok adamın. Not bad, not bad at all. Kal tribine girmeye ne diyorsunuz chatim? Kal tribi. Gerek yok değil mi daha bu dakikadan sonra? Kal tribine de girmenin bir mantığı yok yani. Ornn and Rammus no flash. Top and JG no F. Orada ben şu an bu matchup'ın gidişatından çok memnunum chat. Divine'dan sonra onun şansı yok. Rammus taşıma oğlum oyuna. Bir tane daha vurabilir miyim delikanlı? Şöyle bir Q daha, bir tane daha. Ben şunu almaya geleyim. Gördüğünüz gibi zorlaştı artık chat. Bu iyi. Ya benim şu an şuna vurmayayım, bence daha iyi. Oy, The Mechanical Genius Panky. <laughs> The Mechanical Genius. As always. Şunu da koydum sana. Bir tane, bir tane daha. Güzel. TP'si var mı acaba? Bir rahatsızlık. TP'si var mı sizce? Bence var. Şu an şimdi değil de ne zaman Viego? Viego şimdi değil de ne zaman kanka, sen söyle. Gel oğlum. Gel oğlum. Şimdi değil de ne zaman Viego? Viego yok mu lan ulti? İşte bu ya bak, the gang setup. The tecrübe. Ana bu da Osman'a bağladı yavşak ha. Ya şu tecrübe kolunu gördün mü? Şimdi değil de ne zaman yani? Oo. Oğlum gel de bir şuraya bir Q bir şeyler at. Farmları sen alacaksın diye skill atmaya korkuyoruz pezevenk. Bak adam bir öldü. Nelere mal oldu ya, nelere nelere. Hani bak şu an bari minyonları öldürseydik ya. Gel bir wave daha atalım. Ama ben alayım farmları kanka ya. Sen alma işte. Abi bak adam var, şurayı freezelemesin ya. Freezeledi şurayı ya. Ne istiyorsun? Tamam çek çek, gel gel çık. Aa, Drake'i de biz aldık. Oy, top'ı da bırakmadım. Harika bir karar mekanizması. Ünlü yetenekli üst koridor oyuncusundan Panky nefis karar verme mekanizması sayesinde hem kendini hem de takımını öne geçirdi. Bir wave daha alır. Şöyle bir sağa sola gank atmaya başlarız. Ne diyorsunuz? Bak buradayım buradayım. Ori buradayım oğlum, sakin. Buradayım ya. Aa, Ace'ini kullanmış bir Ornn gördü orada. Panky. Devam da ediyor orada. Aha.
Yarı can, yarı can. Şunu da vurayım. Oh ne güzel. Var mı ona? Çetim ne diyorsunuz? Aa, herif var ya Q açsa ölecektim ha Rammus. Adam mal çıktı. Bu yana yap oğlum ona bir şeyler. Panky oyuna ağırlığını öyle bir koyuyor ki şu an. Barış ne oldu oğlum? Barış yine giriyor herhalde oğlum babanın Camille. Tolerant yavşağına inat yani, anladın mı? King Diamond Ornn geliyorum oğlum, geliyorum. Yalnız sıkıntı ha, Ornn'a gidiyoruz biz de. Dur bakayım. Kuleye muleye vurma. Ha, gel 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 oradan gel. Aa ne yaptım la ben? Aa, çok iyi. Tamam tamam. Girdim adamın, gördünüz mü? Bak bak adamlar nasıl pingliyor beni. Adam diyor ki oğlum bu kim a**ayım? Herif diyor ki ya bu birader bu Camille Mamil kim? Oyuna olan o etkimi siz fark etmiyorsunuz belki de. Şu an oyuna olan etkim o kadar büyük ki. Of base'de şunu bak. Bunu aldıktan sonra char fena oturuyor. Kalkmıyor oturunca. Ne dedim abi? Divine'dan sonra mümkünatı yok. Ya bu char'da sağ salim Divine alırsanız chatim. Ama sana şöyle bir Q daha koymadan gitmiyor mu? Çalımı yedi. Değil mi hareketi? Ve bir tane daha. Sen beni darlama ya. Bak bak. Çaça ya. Çaça çaça. Her şeyi dodge'luyor bu çocuk. Kanka ne istiyorsun? Ha ben mi alayım? Tamam. Oo oğlum Viego'ya bak kardeşim sen var ya. Senin o yerim. MR Bot Gaming. İstemeyeceksen atayım TP'yi. Orianna güveniyorum sana. Niye FF attın? Çocuğu taşınıyor. Pardon çok küfür ediyorum. Çok küfür ediyorum. Ama adam değil mi chat? 0-4 oynuyor. Taşınıyor. Ama gelip bir de FF açıyor. Gördünüz mü? Ay Ornn geldim kanks. Kanks geldim. Götünü böyle tık parmak göte. Barış nasıl çıldırıyor görüyor musun? <laughs> Hey Panky, I am the scout of the Fnatic. They sent me here to watch your gameplay. I would like to say we are honored to have you in our team. I hope you will agree with us. <laughs> Bülent Sıvazlayan oğlu. <laughs> Bülent Sıvazlayan san. <laughs> Aa, skill vermeler de unutulmaya başladı. Durun Camille Camille. Hemen bota bir TP geldi. Panky'den no hesitate bir teleport.
Çok tehlikeli bir oyuncu. Panky. Panky çok tehlikeli oynuyor. Bırak dedi kill'i. There is no hesitate. Panky Bülent Sıvazlayanoğlu'nu resmen çıldırttı. Bülent Sıvazlayanoğlu kim diyenler için de Fnatic'in genel menajeri arkadaşlar. Özcan gördün mü? Oğlum nasıl kandırdım seni? All in win oynadım ama lose oynadım deyip gaza getirdim lan. Barış dedi ki chat, her zamanki oynayışını yap kanka. Full all in şey girdim dedi. Lose girdim dedi. Şimdi Barış çevirmeye başladı, anladınız mı? Abi oradan onu çalarsan geldim. Dominating Panky. <laughs> What a guy man. Oy onu da ver bana. Ben de burada bir base atayım şekli. Kanka onu o son anda. Ya şey mi alsak? Bir tane de şöyle bir Hex Drinker kaşarlığı yapalım. Zaten heriflerde bir AD de yok. Senin için Dead Dance kasmaya gerek var mı? Adeta adamların tantuni yapıyoruz abi. Yaparız. Elwind çık oğlum masanın altından. <laughs> Kaan çık oğlum masanın altından. Ben oynamıyorum ya, Kaan oynuyor. Benim böyle Camille oynadığımda hani oyunu aktif oynarken bile böyle Camille oynamışlığım yoktur yani, size öyle söyleyeyim. Hani Valo'ya geçmeden önce bile size Barış'a denk gel. O ikili ver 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 ver. Ver abi ver. Frak kasacağım. Frak frak. Onu Panky. Panky'nin götü nasıl kalktı bir anda? Hop ona bir sağdan bir soldan. Baba nereden senin kardeşin oluyor bu? Ne? Kuzey. Doğru konuş. Baba. Bu benim hayatımı mahvedi direkt. Nine skip off. Öyle işte şöyle bir oyun. NT. Bak bak kestim onu, gel buraya. Aa kaçtı. Bana s**ecek adam lazım ya. Var mı piyasada? Nice ulti. Götüne vurursam bayağı canını yakarım ama. Adamlar şu an beni Smurf zannediyor olabilir chat ya. Tam sakin. Oğlum bu yanık kokusu ne lan? Yanıyorum ya şu an, bağış mağış. Bas ultiyi. Biraz geç kaldım ama ulti basmaya.
Tek attım. Kanka sende ulti yok mu ya? Tavuk niye hiç ulti atmıyor? İnti. Oğlum hepsinin canı bir kaldı ya. Biraz da abarttım. Tolerant abinin yandı, ondan geliyor koku. <laughs> Barış'ın götü yandı, ondan geliyor koku herhalde. <laughs> Barış'ım. Ne oldu ya öyle Barış all in lose moose. Breaker yaptık ya Barış'ı. Nasıl comeback mi geliyor? Kim girdi Discord'a? Ori dayan geldim oğlum. Oha aha çok iyi. Oy baba ben buna yalnız last vuruşu koyar alırım çetin şu model. Hani biz az mı spike beklettik baba moblara? Ha? Tamam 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 ana. Nami var mı bir şeyler? Yok oğlum öyle bir şey. Topla topla. <laughs> Şaka yaptım, şaka şaka. Bunu ben alabilir miyim babacım? Burcum Camille senin neyine derken gözün olmaması lazım bu yorumu yazmak için ya. Herhalde gözün yok senin ya da oyunu bilmiyorsun. İkisinden birisi. Hangisi? Sen söyle. Ya gözün yok, tek göz izliyorum de ya da ben oyunu bilmiyorum de. Hangisi? Delikanlı ol ama bak. Dedi de alalım da bir iyice küfür yiyelim diye o da. Ben Kalaman'ın Valo tayfasındanım. Ha, onu baştan desen abi. Bak şu tecrübeyi gördün mü mesela? Bunu görmedim. Şimdi. Bilmez mi ya bu lanet olası oyun? Gidiyoruz işte be çetim. Kiminin hoşuna, kiminin zoruna yani, anladın mı? Camille'imiz böyledir yani. Kiminin hoşuna gider, kiminin zoruna yani. Şu Q'yu vursam o da ölecek. 12'ye 3'lük muazzam bir Camille performansı. Abi kazma çar oynayalım. Furkan tarzı mı yani? <laughs> Diego bir GG team şeyi hak etti ya. YouTube'a var ya deliksiz gider bu video böyle bak pat diye gider yani. Deliksiz gider bu video.
Bu video böyle deliksiz böyle tık diye girdi şu an. Fareden sonra yalnız biraz oyun açıldı yani, onu fark ettiniz mi? Kar oturdu, dakika 10'da oturttuk bu sefer. Hadi bir K'Sante skin'i gelsin hadi. Bak oyun bile bize bunu yapıyor, gördün mü? Oyun bile diyor ki kardeşim sen bir daha Camille oynama hesabı. Furkan bez getir oğlum. Barış'ın göte. <laughs> Barış'la doğu giremiyoruz ki. Benim şarın MMR Challenger 900 LP ya, onun MMR yetmedi.